Basın toplantısına hoş geldiniz. Sorularla başlayabiliriz.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Evet, soru sormak isteyen İsmail Bey, buyurun.
Hocam geçmiş olsun.
Sağ olun.
Trabzonspor karşısında mağlubiyetin negatif yönleri nelerdi? Galibiyete yakın olmak için de ne gibi bir plan düşündünüz?
Yani oyun planımız tabii ki kazanmak üzerineydi. Genelde oynadığımız bütün maçları zaten bu şekilde oynuyoruz. Bu milli maç arasında, iki milli maç arasındaki performansımız gerçekten maalesef artık söylemek lazım tabii beklediğimizin çok altında. Beşiktaş'a, camiamıza yakışmayan bir skorlar. Oyunlar zaman zaman istediğimiz gibi olsa da maalesef skorlar istediğimiz gibi olmadı. Birçok sebebi var ama çok sebeplerle ilgili, bahanelerle ilgili konuşmak istemiyorum. Çünkü işin bahaneleri anlatmak değil. Daha çok çözümler bulmak zorundayız burada oturduğumuz zaman. Bu tür durumlarda da bu tür basın toplantılarını yapmak zor. Çünkü son oynadığımız müsabakalarda alınan sonuçlar her maçtan sonra basın toplantılarında üzgünüz. İşte daha iyi olabilirdi, nasıl daha iyi olabilir, nasıl daha iyisini yapabiliriz gibi şeyler söylemek artık tabii ki bizim için de zor. Çünkü yavaş yavaş kelimelerin artık tükendiği yerlere doğru geliyoruz. Sezon başından beri sergilediğimiz performans, yaşadığımız sorunlar hem sakatlıklar anlamında hem de oyunsal anlamda çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Oyuncuları tekrar sahanın içine döndürmek için çaba sarf ediyoruz. Tabii ki o performansları almak biraz zorlaşıyor. Oyunculardan daha tempolu, daha arzulu, daha istekli oyunlar oynamak durumundayız ki taraftarımızı mutlu edebilelim. Şu ana kadar bunları yapamadık. Çok kimseyi de mutlu ettiğimizi düşünmüyoruz. Bundan sonrası için ne olur? Aslında biraz o tarafını konuşmak lazım. Çok çabuk toparlanmalıyız. Tekrar lige dönmeliyiz. Fazla çalışmalıyız. Daha konsantre olmalıyız. Bakış açımızı mutlaka değiştirmeliyiz. Sorunlar yerine çözümler üretmeliyiz. Öncelikle bunları söyleyeyim. Bunları yapabilecek kapasitemiz var mı? Bence var. Oyuncuların da var. Çünkü kadromuzda olan oyuncuların hepsi üst düzey oyuncular. Birçok ligde çok yüksek performans sergilemiş ve buraya gelirken de ciddi emek sarf edilmiş oyuncular buraya gelmeleri için. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi bu seneki durum şu ana kadar çok da sağlıklı olmadı. Bu durum tabii ki oyuncuları da bizi de çok üzüyor. Ama çok kısa sürede tekrar oyunun içine dönmemiz gerekiyor.
Sercan.
Hocam sezon başından bu yana sakat oyuncular sebebiyle hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Türkiye Ligi'nde ideal bir kadro sahaya süremediniz. 11 farklı oyuncu 14 kez adele problemi yaşamış hocam Beşiktaş'ta. Kondisyoner ekibinizle ilgili radikal bir karar almayı düşünüyor musunuz hocam?
Yok yani şimdi biz 2 seneden fazladır burada çalışıyoruz. Geçen sene de pandemi döneminde çok arka arkaya ve çok zorlu bir süreç ve çok maçlar oynadık. O yüzden plan programlarımız aynı. Plan programlarımıza değişen bir şey yok. Tabii bu maç trafiğinin çok fazla olması, sezon başı olması, oyuncuların yeterli hazırlığa sahip olmaması ve sürekli bir içeride bir dışarıda olmaları doğal olarak ritim bozukluğuna sebep oluyor oyun içerisinde. Bu çok normal. İnişli çıkışlı bir grafik sergilemeleri de normal. Ama dediğim gibi yani çok istediğimiz gibi bir pozisyonda değiliz. Devre arasına kadar halen bu maç trafiği devam edecek milli maç arasından sonra. Yine araya Şampiyonlar Ligi, Türkiye Kupası kalan 7 tane lig maçı var. Bu sürede toparlanıp, iyi antrenman yapıp, iyi organize olup en azından devre arasına kadar iyi performans sergilersek en azından ikinci yarı daha farklı bir performans ortaya çıkartabiliriz. Öyle düşünüyoruz.
Övünç Bey.
Hocam ligin 12. haftası şu anda ama liderle fark 10'a çıktı. Yarın olası Fenerbahçe Galatasaray galibiyetleri iki rakibinizde şampiyonluktaki doğal rakiplerinizde Beşiktaş'ın önünde olacak. 12. hafta itibariyle 10 puan, ligin dinamiklerini de çok iyi bilen bir teknik adamsınız. Çok iyi sezonlar daha önce de yaşadınız.
Evet.
Puan farkı üzerinden bakarsanız şampiyonluk yarışı için bugün bir şey söylemek erken mi, ne söylersiniz?
Yani erken gibi görünse de Trabzonspor haricindeki rakiplerle bir puan farkımız yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani sadece Trabzonspor'la ciddi bir fark oluştu. Bu fark bundan sonraki süreçte ne olur? Onu sonuçlar gösterecek. Yani kapanmayacak bir fark değil. 3 puanlık sistemde her türlü fark kapanabilir ama yani bu oyunla kapanması biraz zor. Ya oyunu mutlaka yukarı çekmeliyiz. Oyun anlayışımızı mutlaka değiştirmeliyiz. Daha iyi oyunlar oynamalıyız. Daha fazla mücadele etmeliyiz. O şekilde belki yukarıya yarışmacı takım kimliğine bürünebiliriz ama bu oyunlar kesinlikle yeterli değil. O yeterli olduğunu düşünmüyorum.
İlke Bey.
Hocam doğum gününüz kutlu olsun öncelikle.
Sağ olun.
Geçtiğimiz sezon milli araya kadar olan süreç zarfında bir takım yine bu şekilde problem yaşayan Beşiktaş vardı ama sonrasında çıkışa geçen Başakşehir ve Fenerbahçe maçıyla çıkışa geçen bir Beşiktaş vardı aslında. Siz o dönem mental anlamda takımı yukarıya çıkaran cümleler de kurmuştunuz. Hem burada hem de Mix Zone'da.
Evet.
Burada ben o cümleleri beklemiyorum. Onu net söyleyeyim. Ama sizin takımın mental düşüşüyle alakalı, oyun bir kenarda dursun, mental düşüşüyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Şimdi bu oyuncuların hepsi biliyorsunuz insan. Yani bunlar doğal olarak motivasyonlarını kaybedebilirler. Özellikle oynadığımız Şampiyonlar Ligi maçları takımın motivasyonunu çok düşürüyor. Ve o oyuncular doğal olarak çok üzülüyorlar. Çünkü çok beklenti içindeyiz. Orada da bir şeyler yapma planlarımız vardı ama o planları uygulayamadık. Ve o maçlardan sonra o maçlar çok daha tempolu, çok daha zor, çok daha motivasyonu yüksek maçlar. Tekrar oradan sonra o motivasyon düşüklüğünden sonra tekrar mental olarak buraya hazırlanmak gerçekten zor oluyor. Ya bugün baktığınız zaman oyun çok da kötü değil yani sonra. Berbat bir oyun oynamadık yani sonuçta. İyi oynadık, oyunu da kazanabilirdik. Pozisyonlarımız da var oyunun başında, ortasında. Yani 45 artıda bir gol yiyip 95. dakikada acemice bir gol yemek, yani şah hedefi oynayan bir takıma yakışmayacak dakikalarda olmaması gereken pozisyonlarda enteresan goller yedik. Yani 45 artıda ve 95. dakikada yenilen goller zaten ciddi bir motivasyon bozukluğu olduğunu gösteriyor. O çok net zaten. Bunu toparlayabilir miyiz? Yani toparlayabiliriz bence. Çok zor bir konu değil ama tabii önce oyuncuların bunu istemesi gerekiyor. Oyuncuların gayret göstermesi gerekiyor. Çünkü bu kadar zor şartlarda çıkıp mücadele ediyorlar. 3 günde bir 90 dakika, işte 100 dakika, 110 dakika çok uzun süreli maçlar oynuyorlar. Yoruluyorlar. Doğal olarak bazen hazır olmayan oyuncularda sakatlıklar meydana geliyor. Bu da çok normal. Çünkü çok tempolu maçlar oynadık Şampiyonlar Ligi'nde. O maçların arkası bizi çok zorladı. Onu da söyleyeyim öncelikle. Ama daha 12. hafta toparlayabilir miyiz? Demin de söyledim. Tabii ki toparlayabiliriz. Daha fazla çalışmalıyız. Daha fazla konsantre olmalıyız. Daha fazla istemeliyiz. Aradaki fark kapanır mı? Ona bakarız. Süre zarfında kapanır mı?
Hocam teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.